Herkese merhaba. Gökyüzündeki en yakın komşumuz Ay'la şöyle hem eğlenceli hem de gizemli bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Hazırsanız kemerleri bağlayın, maceramız başlıyor. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ay bazen gökyüzünde kocaman parlak bir top gibi asılı durur, bazen de incecik bir tırnak gibi görünür. Peki neden? Acaba bizimle saklambaç mı oynuyor? Gelin bu gizemi çözmek için bir dedektif gibi ipuçlarının peşine düşelim.
Şimdi her iyi dedektif ne yapar? İşe önce temel kuralları öğrenerek başlar. Biz de öyle yapacağız. Güneş, Dünya ve Ay arasındaki o müthiş kozmik dansın kurallarını hep beraber keşfedeceğiz.
Aslında bütün sır bu üç kafadarın hareketlerinde saklı. Onların ne yaptığını, nasıl döndüğünü bir anladık mı, ayın neden sürekli kılık değiştiriyormuş gibi göründüğünü de şıp diye çözeceğiz.
Bakın şimdi bu tablo çok önemli. Güneş kendi etrafında bir fırladak gibi dönüyor. Bizim evimiz Dünya ise hem kendi etrafında bir topaç gibi dönüyor ki buna bir gün diyoruz, hem de Güneşin etrafında tam bir yıl süren bir maraton koşuyor. Ay'a gelince o da sadık bir dost gibi hem kendi etrafında hem de bizim etrafımızda dönüyor. Hem de neredeyse aynı sürede. İşte bu yüzden biz dünyadan ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Bize hiç arka tarafını göstermiyor. Ne kadar da gizemli, değil mi?
İşte size oyunun altın kuralı. Aklınızda tutun, bu koskoca kozmik dansta herkes ama herkes saatin tersi yönünde hareket ediyor. Bu basit bilgi birazdan her şeyi yerli yerine oturtacak. Göreceksiniz. Harika! Kuralları öğrendik, cebimize koyduk. Şimdi gelelim gösterinin asıl yıldızına. Ayın bize gösterdiği o dört ana yüze, yani bilimsel adıyla ana evrelerine.
Şöyle düşünelim, Güneş kocaman bir el feneri olsun, Ay da ortadaki top. Feneri topun arkasından tutarsak biz ne görürüz? Topun kapkaranlık yüzünü, değil mi? İşte yeni ay tam olarak bu. Ay, Güneşle bizim aramıza giriyor ve biz onun aydınlık yüzünü hiç göremiyoruz. Gökyüzünde saklanıyor sanki.
Ay tabii ki yerinde durmuyor, yavaş yavaş dünya etrafındaki yoluna devam ediyor. Böylece biz de güneşin aydınlattığı yüzünün bir kısmını görmeye başlıyoruz. İşte bu parlak sağ yarıya ilk dördün diyoruz.
Ve işte gösterinin en parlak anı. Bu sefer biz, yani dünya, Güneşle Ay'ın tam arasına giriyoruz. Böylece Güneşin aydınlattığı yüzün tamamını ama tamamını görebiliyoruz. Gökyüzündeki o muhteşem ışıl ışıl top var ya, işte o dolunay.
Ay yörüngesindeki yolculuğuna devam ediyor tabii. Bu kez de ışığın sağ taraftan yavaş yavaş kaybolduğunu ve sadece sol yarısının aydınlık kaldığını görüyoruz. İşte bu evrenin adı da son dördün.
Şimdi size bu ilk dördünle son dördünü asla karıştırmamanız için küçük ama acayip etkili bir sır vereceğim. Hazır mısınız?
Bakın olay ne kadar basit. Eğer ay gökyüzünde bildiğimiz D harfi gibi görünüyorsa bu ilk dördündür. Hani ay doluyor ya, oradan aklınıza gelsin, doluyorun D'si. Eğer ters bir D harfi gibi görünüyorsa, yani C harfine benziyorsa bu da son dördün. Artık karıştırmak yok, bu kadar basit.
Aslında biliyor musunuz, Ay'ın bu düzenli dansı gökyüzündeki en eski takvimlerden biriymiş. Gelin bu göksel saatin nasıl tıkır tıkır işlediğine bir de yakından bakalım.
Gördüğünüz gibi ayın programı çok dakik. Her ana evre arasında yaklaşık bir hafta var. Tıpkı haftanın günleri gibi, değil mi? Önce yeni ay, bir hafta sonra ilk dördün, bir hafta sonra dolunay, bir hafta sonra da son dördün. Ve sonra hop döngü tekrar en başa sarıyor.
İşte bu bütün dansın, yani ayın dünya etrafındaki bir tam turunu tamamlamasının ne kadar sürdüğünü gösteren sihirli sayı bu. Yaklaşık 27 gün 8 saat. Hani en başta bir tablo görmüştük, işte oradaki sayılardan biri buydu.
Ve geldik en önemli, en can alıcı noktaya. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra anlıyoruz ki bizim komşumuz Ay aslında şekil falan değiştirmiyor. O her zaman aynı, bildiğimiz o küre şeklinde duruyor.
Aslında değişen tek şey bizim dünyadan bakarken güneşin aydınlattığı kısmın ne kadarını gördüğümüz. İşte ayın bu farklı görünümlerine de havalı bir isim vermişler. Ayın evreleri. Ve dedektiflik oyunumuz bitti, gizem çözüldü.
İşte bu kadar. Artık siz de birer gökyüzü kaşifsiniz. Hadi bu akşam dışarı çıkıp bir bakın bakalım. Gökyüzündeki komşumuz size hangi yüzünü gösteriyor? Artık yepyeni gözlerle çok daha merakla gökyüzünü izleyebilirsiniz.